Sınıf açılar 2 konumuza başlayalım. Şimdi diğer dersimizde tümleyeni görmüştük. Toplamları 90 derece. Bütünleyen toplamları 180 derece olan açılar. Bir de ters açı, komşu açı, bunlardan bahsetmiştik. Soru 1. Tabloda verilenlere göre yukarıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi 17 derecenin 90'a tamamlayan 83, bu yanlış. 17, 83 daha 100 eder. Tümleyeni 83 değil 73 diyecekti. Cevabımız Adana seçeneği. Mehmet öğretmen tahtada verdiği bilgilere göre A açısının bütünlerin ölçüsü kaç derecedir? A ile B birbirini 90'a tamamlıyormuş. B ile C birbirini 180'e tamamlıyormuş. C açısı 160'mış. Demek ki şu 160 ise bunu 180'e tamamlayan 20. B 20 ise bunu tümleme dediği 90'a tamamlayan A da 70'tir. A'yı soruyor. Cevabımız Adana. Devam ediyorum. Bir dosya kağıdı ile şekildeki gibi katlanıp açılmış. Buna göre hangi açı çiftleri komşu bütünlerdir? Bütünler dediği için yani toplamı 180 olacak. Şimdi ben şuraya bakıyorum. Şurası bir doğru açıdır. 180 derecedir. A ile B açısı birbirini 180'e tamamlıyor. Verilenlere göre şöyle yapalım. COD açısı kaçtır? Şimdi buranın tamamı 180 derecelik bir doğru açıdır. Şurası 90, 128. Buraya da 52 derece kalırsa hepsinin toplamı, bu üçünün toplamı 180 derece olur. Cevabımız Adana. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin 5 katı. Tümler deyince 90 derecelik hatırlıyorum. Şöyle çizelim. Birine ben x dersem diğerine 5x derim. Toplam 6x olur. O zaman 90'ı 6'ya böldüğümde 15 çıkar. Küçük açı 15, büyük açı 75. Bana küçük açıyı sormuş. Cevabımız Adana seçeneği. <clears throat> Yukarıdaki gökdelende güneşten gelen ışın ile yansıyan ışın yaptığı açılar eşittir. Gelen ışının yaptığı açı burası. Yansıyan düzeltiyorum. Gelenin burası. Yansıyan da bu şekilde. Buna göre gelen ile yansıyan arasındaki açı 70. Demek ki şurası gelen ile yansıyan arası 70 ise geriye kalan 110'u, çünkü tamamı 180 derece buranın 55'i bura, 55'i bura şeklinde bölüşürler. Yaptığı açının gökten ile yaptığı açı 55 derecedir. Gördüğümüz gibi gelen de 55, yansıdığı da 55.
Tümler iki açı. Tümler deyince hemen toplamları 90 olduğunu anlıyorum. Demek ki bu açı ile bunun toplamı 90 olacakmış. O zaman buraya 33 derece kalacaktır. Yukarıdaki verilen OP ışını ile OT ışını birbirlerine diktir. OP burası, OT de burası. Yani şuranın tamamı 90 derece diyor. 3, 5, 6. Yani 6 tane A'nın toplamı 90 derece diyor. O zaman 6'ya böldüğümüzde bir tane A'nın değeri 15 çıkar. ROS açısını soruyor. ROS. ROS şurasıdır. 2A'dan oluşan kısımdır. Bunu 2 çarpı 15, cevabımız 30 derece. Yukarıda verilen açı çiftlerin hangileri bütünlerdir? Bütünler deyince aklımıza 180 derecelik açılar gelecek. 45 ile 135 toplanınca 180 eder, bütünlerdir. Bu ikisini toplarsak 200 eder. Bu ikisini toplarsak 180 eder. Bu ikisini toplarsak 170 eder. Yani cevabımız 1 ile 3 numara. Yukarıdaki şekilde MUA açısı 90'dır. Şurası dik bir açıdır. Burada 90 ise buraya da 90'a tamamlayan 52 kalıyor. MUB açısını sormuş. Cevabımız 52. Açı tekrarlarımız bu şekildedir. Unutmayalım. Ellerimizdeki kitaplardan bolca test çözersek konu daha da iyi pekişecektir. Görüşmek üzere. Öbür derste görüşürüz.